Hamdimizi, zikrimizi, şükrümüzü kabul eyle Allah'ım.
Hac ibadetini yerine getirmek üzere kutsal topraklarda bulunan Müslümanlar bayram sevincini yaşıyor. Milyonlarca Müslüman ilk olarak haccın en önemli rüknü olan Arafat'ta vakfeye durdu. Binlerce Türk hacının da bulunduğu Arafat'ta el açıp af dileyen müminlerin duaları Mekke semalarında yankılandı.
İlahi ya Rabbi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine bizleri nail eyle ya Rabbi.
Zengini fakiri, genci yaşlısı, beyazı siyahı Arafat'ta eşi benzeri görülmemiş bir manzara oluşturdu. Bembeyaz ihramlar içinde adeta mahşer gününün provası yapıldı.
Haksız, vicdansız, hukuksuz ve insafsız saldırılara maruz kalan Filistinli kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi, yardım eyle Allah'ım.
Ve bayram sabahı milyonlarca Müslüman görevlerini yerine getirmenin huzuruyla Kabe'deki bayram namazında buluştu.
الله أكبر.
Bayram namazı için çağrı yapıldı, hacılar saf tuttu. Tekbir sesleriyle inleyen Kabe'de namaz huşu içinde kılındı.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
İslam aleminin kalbi olan kutsal şehirde milyonlar aynı duygularla Kabe'ye yöneldi. Namazın ardından Kabe imamının okuduğu hutbe dinlendi ve yapılan duaya hep bir ağızdan amin denildi. Bayram namazının ardından kurbanları kesilen hacılar tıraş olarak ihramdan çıktı. Hacılar Kurban Bayramı'nın ikinci ve üçüncü günü orta ve küçük şeytanı taşladıktan sonra ülkelerine dönmeye başlayacaklar. Daha önce Medine'ye gidemeyenler ise alemlerin efendisi Peygamberimizin ve Eshab-ı Kiram'ın mübarek kabirlerini ziyaret ederek dua edip şefaat dileyecek.
الله أكبر ولله الحمد.